Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün seslendirmek istediğim yazı blogdan arkadaşım Ceren'in yazısı. Kendisi psikolog olduğundan bu olaylara daha profesyonel cepheden de bakabilecek birisi. Ben ne yapabilirim başlığı altında 10 Şubat Cuma günkü yazısında şöyle demiş. Hepimiz çok yıprandık. İzlemek, bir şey yapamamak, ne yazsak, ne söylesek anlamsız kalması. Orada onca acı yaşanırken kendi yaşam ıvır zıvırımızı düşünememek, kendi halimize şükredememek. İçimizde kaynağı belirsiz sürekli bir suçluluk duygusu. Hayatta kalmanın suçluluk duygusu. Boğazımıza takılanlar, gözümüzden gitmeyen görüntüler, aklımızın bir köşesinde düşünüp durduklarımız. Biz sıcak evimizdeyken ya orada bu felaketi yaşayanların hali deyip deyip ağlamalarımız. Bir nefes alalım. Yavaş yavaş verelim. Şimdi yapamadıklarımıza değil, yaptıklarımıza odaklanalım. Bugün depremin 4. günü ve eminim ki hepimiz elimizden geleni yaptık. Kimimiz erzak, su, battaniye yolladık. Kimimiz kurtarma ekiplerine maddi yardımda bulunduk. Kimimiz mesleği ya da uzmanlık alanına göre elinden bir şey gelebilecekse yaptı, yapıyor. Bir daha söylüyorum. Biz hepimiz yapabileceğimizi yaptık. Biz elimizden geleni yaptık ve yapıyoruz. Bir şeyleri onarmaya çalışırken kendimizi yıpratmaktan kaçınmamız şart. Kendimizi güvene almadan başkasına el uzatamayız. Biz güçlü kalmazsak diğerlerine yardım edemeyiz. Şimdi artık lütfen kendimizi biraz dinleyelim. Televizyon, sosyal medya erişimimizi lütfen sınırlandıralım. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası uzmanların işi. Canla başla çalışan dağıtım şebekelerinin, doktorların, psikologların işi. Lütfen artık kendimizi biraz dışa çekelim. Kendi travmamızı iyileştirmeye ve vücudumuzu acil durum sinyallerinden uzaklaştırıp biraz rahatlatacak aktivitelere geri dönmeye çalışalım. Hayır, bu bencillik ve vurdumduymazlık değil. Bu aksine toplumsal iyileşmenin ilk adımı.
Şimdi bu yazıyı okuyup bilgisayarı, sosyal medyayı, telefonu kapatıyoruz hep birlikte. En az bir saat boyunca açmıyoruz. Bu bir saat boyunca biraz müzik dinleyebilir, sevdiğimiz bir kitabı okuyabilir, el işi yapabilir, evdeki çiçeklere bakım yapabilir ya da sıcak bir duş alıp ellerinize krem sürebiliriz. Bu hala zor durumda olan diğerlerine karşı saygısızlık değil. Bu vurdum duymazlık değil. Bu aksine yaşama saygı. Önce kendimize, sonra bu felaket nedeniyle yaşamlarına veda etmek zorunda kalanlara ve en sonda bizi güçlü görüp yeni yaşamlarını kurarken bizden güç alacak olan depremzedelere karşı görevimiz. Şimdiki adımımız şu: acımak, öfkelenmek, korkmak, eleştiride bulunmak, yani yaşadığımız yasın davranışsal göstergelerine odaklanmak değil, işe koyulmak. İzlemek, konuşmak yerine ben ne yapabilirim'e odaklanmak. Yapabileceğimizi yaptık ve yapıyorsak da kendi beden ve ruh sağlığımıza odaklanmak. Güçlü olmak diye bitirmiş yazısını sevgili Ceren. Kendimize zaman ayırmamız gerek. Ekran karşısında görüntüleri izlerken eminim sizler de benim gibi nefes almayı bile unutur hale geliyorsunuz. Hayretten, şaşkınlıktan, öfke ve çaresizlikten. Durup derin derin nefes almalıyız. Kendimizi unutmadan aklı selim davranmaya odaklanmalıyız. Sevgili arkadaşımızın dediği gibi güçlü olmalıyız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.